Herkese selam arkadaşlar. Yeni videodan merhabalar. Nasılsınız? Dün en son sizi Kemeraltı Vlog'da bırakmıştım. Ee, akşamına da böyle bir güzel bir papatya çayı içtik. Vlog'uma öyle başlamak istedim. İşte bugün de artık akşam yemeğine geçtim. Bugün karalahana sarması saracağım. Annem Foça'dan topladı. Bahçeden, evin bahçesinin orada birazcık vardı. Onlardan topladı ve çok az. Dedi bunu sen kendin yap, seviyorsun dedi. Ben de kendime işte onu yapacağım. Bugün de Zafer e, sosisli sucuklu bir yumurta yap dedi bana da. Hem bu evdeki senin lahanalarını değerlensin hem de ben dedi onları yemiş olurum dedi. Sucuk falan sosis seviyor çünkü öyle. Kahvaltıda bugün yemedi yumurta onun için. İşte ben de şimdi sizlerle karalahanasının yapım aşamasına geçmeden önce bunları göstereyim ilk önce karalahanaları. Sonradan da onları güzelce bir haşlayayım. Zaten çok az arkadaşlar, tam bana göre yani. Hani iki kişilik olsa yiyelim desem ama zaten Zafer karalahana sevmiyor. Sevmediği için tam da bana yetecek yani. Hemen o zaman fazla geç olmadan başlayalım. Çünkü bugün benim Kızılcık Şerbom var. Onu izleyeceğim. O yüzden çok fazla geç kalmak istemiyorum. Çünkü ben diziler başlamadan önce editimi bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü her gün böyle bir rutine bağlandığım için aralıklardan dolayı geceye sarkıtmak istemiyorum. Dün mesela Kemeraltı'dan geldikten sonra yemek yedik. Dün de bir dizi olmadığı için hemen onun arkasına edit yaptım. Öyle bir rayına koydum yani. O yüzden de böyle her gün her gün vlog attığım için beni yormuyor. Düzenli olunca insan yormuyor yani. O zaman başlayalım arkadaşlar. Ama çok fazla uzun bir vlog olmayacak. Çünkü sadece karalahanadır. Günün yemeğini yapacağım. Onun için sadece bir günlük. Zaten aralogların hepsi bir günlük ama çok fazla içerik olmayacak arkadaşlar. Zaten aralogun da amacı nedir? Her zaman evinizde veya o gün ne yaptıysanız onun için olacağı için içerik yok arkadaşlar. Şimdi bunun buradan bilgisini vereyim.
Böyle bu kadar. Toplasan toplasan bir avuç kadar diyelim. Lahanalar var. Ben de bunları yapayım. İçine böyle hiç sarma falan koymayacağım arkadaşlar. Yaprak koymayacağım. Bunları yiyeceğim. Çünkü ben karalahanayı çok seviyorum. Evlenmeden önce falan hep böyle annemlerle yapardık. Annemlerin bahçesinde falan oluyor bu. O yüzden annem bana getirdi bunları, topladı. Sevdiğimi de biliyorlar. Geçen geldiklerinde getirmişti. O zaman bunları ben bir yapayım. İlk önce bir yıkayayım bunları güzelce. Sonra da haşlayayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kayınvalidem böyle bize supangle yapmış. İstiyorduk çünkü böyle bir supangle. Z ve K. Bu detay da çok güzel olmuş. Ben sıcak yiyorum. Hatta şimdi bunu birazdan yerim. Zafer soğuk seviyor. Ben de böyle tatlıları genelde sıcak seviyorum. Bilmiyorum neden öyle. Onları birazdan yerim. Şimdi de hemen suyumu da kaynatıyorum. Sonra lahanaları yapmaya başlayalım. Ayrıca çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Böyle bir ince detay çok hoşuma gitti. Elleriniz dert görmesin inşallah. Çok sağ olun. Karalahanalarım burada haşlandı arkadaşlar. Burada da böyle beş altı tane kadar da içine kuru patlıcan ve biber koydum. Bunlar da dolapta vardı. Baktım az olacak. Biraz da bunlardan koyayım dedim. Renk olsun diye. Bunları şimdi haşlıyorum. Buraya ayarladım arkadaşlar. Bir tane soğan. Yeşilliklerim de burada. Dereotu ve maydanoz. Biraz da pazardan aldığım yeşil soğan var. Şimdi, şimdi artık arkadaşlar birlikte başlayalım. Pirinçlerimi de yıkadım. Onlar da güzel bir şekilde duruyor orada. Taze soğan böyle sarmalara, dolmalara çok yakışıyor. Olmazsa olmaz bir sarmaya dereotu ve maydanoz.
Doğrama işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerini koyalım. Buraya yıkamış olduğum pirinçlerim var. Güzelce suyunu süzdürdüm. Yazdan yine yapmış olduğum domates soslarımı açıyorum. Bunu böyle yapınca çok rahat açılıyor arkadaşlar. Yine mis gibi kokuyor. Bundan da böyle birazcık koyduk mu tamam. Kırmızı pul biberimden koyuyorum. İki çeşit salça koyacağım. Biraz tatlı, biraz da domates salçası. Bu tatlı biber. Bundan bu kadar yeter. Bu da pazardan almış olduğum salça. Ondan da şu kadar. Ondan da böyle bir kaşık koyuyorum. Çok az nar ekşisi koydum arkadaşlar. Gösterdim ama çekiyor zannettim. O yüzden çıkmamış. Nane, bolca, kimyon, karabiber, çok az reyhan, çok az zerdeçal, acı pul biber, tuz ve zeytinyağı. Bir diş de sarımsak koyuyorum. Şimdi artık güzelce karıştırabilirim. İçim hazır arkadaşlar. Şimdi hemen birlikte saralım. Arkadaşlar şimdi içim burada hazır. Buraya böyle sarmak için tabak aldım. Burada da malzemelerim anam ve kuru dolma ve kuru biberim var. Burada da tencerem var. Hemen başlayalım arkadaşlar sarmaya. Yüzüm gözükmüyor çünkü açıyı ona göre ayarladım. Kusura bakmayın. Şimdi aynen bu şekilde biraz görünebilir ama hemen bir ayarlayayım. Umarım olmuştur. Başlayalım o zaman.
Sizlerde ne var bugün arkadaşlar evinizde, menünüzde? Ben işte bugün lahanalarımı yapayım dedim. Tazelerken aklıma gelmişken hemen yapayım istedim. Sonradan, sonradan da aklıma geldi. İyi dedim, hadi şunlardan da birazcık koyayım, değişiklik olsun bana. Kuru sebzelerden. İkisi karışık yemek olsun bugün bana. Zafer'e de yumurta yapacağım. Onu istedi bugün. O seviyor çünkü yumurtayı çok. Her öğün olsa bile yer yani. Onun için ondan yapacağım bugün. Sosisli, sucuklu yumurta. Vallahi aralokları yarıladık bile yani. Yarın on dördüncü aralok olacak. Bayağı yarılandı. Hemen de çabucak geçti yani. Sanki daha geçen hafta yapıyormuşuz gibi. Başlamışız gibi. Yılbaşına da kaç gün kaldı? Çok az kaldı yılbaşına da. Sene bitti diyebiliriz. Sağlıkla gelsin, sağlıkla geçsin yıllar. Önemli olan o. Ben karalahanayı sarmadan daha çok bile seviyorum yani. O yüzden yapmak istedim. Pazı pek sevmiyorum. Bir kere falan denedim, sevmiyorum. Bir daha falan yaparsam yerim herhalde onu da. Karalahana daha böyle lezzetli oluyor. Sert sert. Ben o oluşunu seviyorum. Sert oluşunu falan. Ne zaman bahçede çıktıkları zaman annemler de bana yolluyor. Ablam sevmiyor çünkü. Ablam pazı seviyor. O da dün pazı sarmış. Ondan önceki gün konuştuğumuzda iki gün oluyor. Zaten beraberdik. Vallahi iyi oldu ya. Kız kıza böyle dördümüz takıldık, güzel oldu. Hatta ayrılırken dedik bundan sonraki rotamız neresi olsun diye. Güzelbahçe, İnciraltı falan dediler. Öyle bir karar aldık.
Yemeğimi ateşe koydum arkadaşlar. Böyle az oldu ama olsun, bana yeter bu. Sıkıntı yok. Bir yarım saat sonra yemek hazır olur. Arkadaşlar sarmalarım oldu. Toplamda kırk dakikada oldu. Şimdi Zafer'in yemeğine geçeceğim. O da zaten hemen bir yumurta kıracağım. Sosisle bir şekilde onları da sizlere göstereyim şimdi. Ben de yemek oluncaya kadar editimi yaptım arkadaşlar. Buraya kadar çekmiş olduklarımı editledim. Şimdi yemek yiyeceğiz artık. Kasaptan sosis almıştık. O kalmış geriye bir tane, yine alırız. Çünkü kahvaltıda falan iyi oluyor sosis. Normal marketten almamaya çalışıyoruz tabi, arada alıyoruz da sosis alacağımız zaman biz kasaptan tercih ediyoruz. Et gibi oluyor tadı bunun. Özellikle bu mangalda falan çok güzel oluyor. Çok fazla sucuk istemedi. Sosis olsun daha çok dedi. Yağımı buraya koydum. Zafer'in yemeği de pişiyor. Bu şekilde. Krep tavasında yaptım bu kez. Kalıp gibi çıksın diye. Zafer'in yemeği de hazır. Kalıp gibi çıktı. O zaman videomu da burada kapatayım arkadaşlar. Bugünkü birazcık kısa bir video oldu. Olsun, sizleri yine de ara vlogsuz bırakmak istemiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hype puanınızı bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.